Kaç yıldır düzenliyorsunuz?
Dördüncüsünü uluslararası seviyede. Tabii çok kıymetli ve değerli ustalarımız var. Bu ustalarımız e, hakikaten çok uzun yıllardır e, yurt dışında başarılar kazanıyorlar. Tabii e, burada da çok kıymetli bir ustamız Ahmet Taşomcu abimizle e, çok güzel Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye bir vazo yaptı. Biz de bu vazoyu götürdüğümüzde şunu gördük. Menemen çömlekçiliğinin Türkiye'de çok bilinmediğini gördük. O yüzden bizim bu çok kıymetli ustalarımız, çok güzel atölyelerimiz, dünyanın dört bir yanına ihracda bulunan bu güzel mesleği biz ülkemize, hatta dünyaya duyurmak istedik. Bu çok kıymetli ustalarımız en son İtalya'da Savona'da yapılan yarışmada altı ödülün dördünü aldılar. O yüzden biz de sembol ürünümüz olan bu çömlekçiliği bütün dünyaya tanıtmak üzere bir yolculuğa çıktık. Ve bu sene dördüncüsünü yapmayı Rabbimiz nasip etti. İlk yıl on sekiz ülkeden katılımcı vardı ve bu sene kırk bir farklı ülkeden katılımcımızın gelmiş olduğu çok güzel bir festivali hep birlikte yine gerçekleştiriyoruz. Gerçekten onur ve gurur duyuyoruz. Bu topraklarda yaşamın var olmuş olduğu sürede hayatımızda olan çömleği, çömlekçiliği, bu kıymetli ellerde şekil bulunan bu Menemen'imizin bereketli, güzel kil toprağını bütün dünyaya tanıtmaktan inanılmaz gurur duyuyoruz ve heyecan duyuyoruz.
Sizin de özel bilginiz var mı çömlek yapımında?
Tabii ki onlar kadar, ustalarımız kadar yapabilmemizin imkanı yok ama bir el alışkanlığım var diyelim. <laughs>